Çorum Belediyesi karın yağdığı ilk dakikalardan itibaren şehrin tamamında gece gündüz sürdürdüğü karla mücadele çalışmalarıyla dikkat çekiyor. AK Parti Çorum Milletvekilleri Ahmet Sami Ceylan, Erol Kavuncu ve AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatcı yirmi dört saat aralıksız çalışarak karla mücadele eden Çorum Belediyesi'ne teşekkür etti.
Özlediğimiz kar e, uzun süre de olsa e, Çorum'umuza yağdı. Siz de söylediniz, son yirmi yılın en çok e, yağış aldığı zamana denk geldik. Kar yağış aldığı zamana denk geldik. Tabii bunun avantajları olduğu gibi dezavantajları da bazen olabiliyor. E, bu süreçte e, öncelikle hamdolsun inşallah kar yağışı da devam eder. E, belediye olarak da AK Partisi belediyemiz olarak da on beş mahallemize, merkezdeki tüm mahallelerimize arkadaşlarımızın elliden fazla araç ve iki yüz elli üç yüz kişilik bir ekiple de gerekirse bunun artırıldığı zamanları da biliyoruz. yirmi dört saat usulüyle de çalışan bir belediyemiz var. Sadece bu mevsim itibariyle değil, iki buçuk yıldır da aynı e, şekle, aynı hevesle çalışan bir belediye başkanımız ve e, ekibi de mevcut. Bununla da biz gurur duyuyoruz. Kendisini de ekibini de tebrik ediyoruz. Diyorum sizlere de şu ana kadar yapmış olduğunuz başarılı yayınlardan dolayı Çorum Web T V olarak teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum sizin nezdinizde tüm ekibinizi. Bundan sonraki yayınlarınıza da başarılar diliyorum.
Kar berekettir. Çorum Belediye'mizde e, yani takip ettik, biliyoruz, e, görüşüyoruz kıymetli başkanım ve e, diğer yetkililerle. Günler öncesinden hazırlıklarını tamamladı. E, yani elli araçlık bir e, araç parkı karla mücadele noktasında iki yüz kırk personelle e, mücadelesini devam ediyor. E, tabii yedi yirmi dört saat fedakarca bu çalışmalarını sürdürüyor. Yıllarca Veysel Eroğlu'nun e, yakın çalışma arkadaşlığını yapmış, müsteşarlığını yapmış hemşehrimiz Profesör Doktor e, Lütfi Akça Bey'in bir ifadesine rastladım. Orada diyordu ki e, kıymetli müsteşarımız, hocamız, Çorum Belediyesi karın yolları kapatmasını fırsata çevirdi. Kamyonlarla e, Çomar Barajı'na taşıdı ve tebrik ettiğini ifade ediyor. Bu da gerçekten Çorum Belediyesi'nin çok yönlü e, bu mücadeleye devam ettiğini, e, başarıyla yürüttüğünün göstergesidir. Bu vesileyle ben kıymetli başkanımız ve e, başkan yardımcılarımız olmak üzere sahada e, canla başla fedakarca bu hizmeti yürüten e, kıymetli kardeşlerimizi tebrik ve teşekkür ediyorum.
Uzun yıllar sonra Ki bundan iki yıl evvel ve geçen sene Türkiye'de kuraklığın en üst seviyede yaşandığı günleri beraberce yaşadık Çorum'umuzda. Ama Rabbime şükürler olsun, bu mevsim uzun yıllar beklediğimiz e, bereket yağdı. Çorum Belediyemiz takip ettiğimiz ve gördüğümüz üzere ki Halil İbrahim Aşgın Başkanımıza gösterdiği hassasiyete teşekkür ediyoruz. Büyük bir gayret ve özveriyle Çorum'un ana arterleri dahil olmak üzere ulaşım konusunda büyük bir gayretle çalışıyor ve çalışmaya da devam ediyor şu anda. Birçok şehirde gördüğümüz üzere karla mücadele hususunda birçok belediye sınıfta kalmış durumda. Bunların başında hepimizin malum olduğu üzere ve ulusal medyada yansıdığı üzere en çok eleştiri zaman zaman yaptıklarında bize eleştiride bulunan ancak konu kendi belediyelerine gelince sessiz kalan Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Belediyesi'nin İstanbul gibi büyük bir metropolde düştüğü durumu da kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum. Bu nedenle biz AK Parti olarak ve AK Parti'de Çorum Belediyemiz olarak karla mücadelemizde çevremizdeki diğer illere de örnek olacak şekilde başarılı çalışmalar yürüttüğümüzü görüyoruz. Rabbim bereketiyle inşallah iki bin yirmi ikiyi bizlere nasip eylesin.
İnşallah.
Başta belediye başkanımız olmak üzere tüm belediye personelimize karla mücadelelerinde başarılar diliyorum.